Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle hız simülasyonunu oynayacağız. Ve kaç kişi varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Benimle birlikte 8. Ben önceden buraları açmıştım işte. Kardeşimle birlikte. Canınız sıkılmasın diye. Ay. Yanımda da kardeşim var. Niye merhaba demiyorsun kardeşim?
Merhaba arkadaşlar. Aa, abla orada hediye var. Hediye biriktire biriktire biriktire.
Hediyeyi almamıza gerek yok. Ne olsa hediye yerini fullledik. 30'u maksimum hediye kısmı 30'da bitirdim. Noel Baba'ya gittim işte. İşte şuraya gittim, böyle yaptım işte, maksimum 30. 30'u da tamamlayınca hediye almamak da gerek kalmaz. İstersem alırım, istersem almam. Yarışmaya katıl.
Arkadaşlar her gün seviyenizi doğurmazsa hediye alın. Niye? Çünkü hediyeler de önemli. Ay babayı veriyorsunuz.
Önemli değil. Tek şu arkada şeyler yapıyor, süsler veriyor.
Evet. Evet, veriyor.
Bunları eğer kazanmak istiyorsanız hediye toplamanıza gerek var. İsterseniz ama.
Ben istiyorum. Önceden her zaman topluyorum ama seviyem doğduğu için toplayamıyorum.
Ya lanet. Birinci bölümden başlayacağım. Benim geldiğim bölüme kadar gideceğim valla.
Aa, hediye gitti. Hediye gitti be.
Başkaları alsın ya.
Tamam.
Kardeşimin telefonu olunca birlikte artık videolar falan çekeceğiz. Yanlışlıkla aldım. Videolar falan çekeceğiz. Çekeceğiz valla. Ama bir 100 like gelsin ve 50 abone gelsin. 50 çok da 20 abone gelsin.
Evet, 20 abine.
Annem bana yeni telefon alacak işte. Bu telefonu da kardeşime vereceğim. Ya da babamın başında parçalayacağım. Babamdan nefret ediyor. Şimdiye kadar üvey anne bulmuş. O üvey anneyi alsın başına çarpsın. İnşallah bizden başka güneş doğmaz. Sen de oynama ya. Süsümle. Sıra sıra oynayak mı?
Evet.
Hem senin canın da sıkılmamış olur.
Yanarsan ben.
Ay.
Yanmazsan
<laughs>
bilmiyorum. Yanmazsan sen oynarsın hala.
Ben bunu bayağı oynuyorum ya. Kendimi geliştiriyor.
Ben hala...
Gene yanmadım.
Abla senin şey yerine mıydı? Aa arkadaşlar ablam bunu benim için açmıştı. Ben de bunu geçmeye çalışırken çok zorlanıyorum.
Heh. Yani benim geldiğim yere kadar kardeşimi de getirttirdim. Şimdi o oyunu bitirmiş oluyordum.
Ay işte şurada boşluk olmadığını düşündüm ve ama neden atladım?
Dur yarışma.
Yarışma. Ama inşallah yanmazsın.
Aynen. <laughs>
Yeni puan kazanıyorsun kazanana.
Aynen birinci kişiye 20, ikinci 50.
Bir kere
Ama 15 neyse.
ben ablamın topunda kazanmıştım.
Oy yandım. Ya çok hızlıyım.
Çok sevinmiştim.
Hızımı kontrol edemiyorum.
Bir kere ablamın hızını kontrol etmiştim ve kazanmıştım. Ablam da puan kazandı galiba.
Aynen. Spa ya. Sevdiğimden spa diyorum. Sizin kardeşleriniz varsa kötü sözcükler kullanmayın. Ben sevdiğimden diyorum. Seni yiyorum ben. Kardeşlerinize iyi bakın. Küçük kardeşiniz varsa iyi bakın ona. Sakın kıskanmayın. Büyüyünce o sizin en yakın arkadaşınız olacak. Arada sırada tartışmalıklar oluyor da. O da kardeşliğin tuzu biberi. Ben eskiden kardeşimi çok kıskanırdım. Sevmezdim. Küçükken cimciklediğim, dövdüğüm falan var.
Ama gerçekten yaman ben cimcikliyorsun sonra ben aha diyorum. Kim annem de bakıyor. Kim ağlattı seni diyor.
Konuşmayı bilmiyor ya. Ben de cimcikliği veriyordum, kaçıyordum diğer odaya. Sonra annem de benim yaptığımı bilmiyordu. Bu yaşımda öğrendi daha yeni. <laughs>
Abi sen yandın mı hep?
Allah'ım unuttum.
Hep yanmıştın.
Lanet. Ay.
Abla burada bölüm ben sevmiyorum. Hep burada yanacağım galiba.
Sen burayı hiç oynamadın çünkü.
Evet söylemedim. Bir kez iki bir tanesini geçtim, bir tanesini geçemedim.
Kurnazlığımı konuşturdum Miko.
Ne Çok tatlı bulutlarsınız siz. Aa, bu da son lokmada yandım.
Biraz daha ilerleseydin, ufacıcık ilerleseydin yanmazdın. Ama belki ikinci bulutta yanardın.
Evet. İkinci bulutta yanardım. Belki.
Hala uykum var.
Uyu o zaman ben geçene kadar. <laughs> Şaka şaka. Ben.
Dersim var ya, dersim var diye saat 8.30'da uyandım.
Aa, geçeceğim kaybını.
Ben saat 1'de
Yandım. Tam üçüncüye geçecektim ki.
kalkıyordum. Yarışma kaçırmam asla ve katiyen.
Yandım. Abi şu kim yahu? Şişko.
Kaybederim.
Şişko gibi. <laughs> Burada hiç yok.
Kaybederim ama asla vazgeçmem.
Ama ben vazgeçerim tabii.
Ben vazgeçmem.
Niye çünkü yandım?
Çabalamaya devam ederim ben.
Bak ben yarışmada bir tane zıplamaya çalışsam yanarım.
Oy, ana ne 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 yanmadım, yanmadım, yanmadım. <laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim abi. Sen yandın.
Yandım.
<laughs> Burada yanına geçebilir miyim? Aa, şu bölümde geçeyim bari.
Ya o da vardı doğru ya. Lanet, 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 lanet.
Lanet, lanet. Ana. Arkadaşlar ezan okunuyor.
Ezan okunuyor.
Korktum bir anda da. Ay. Aa, bir tanesini geçemedim.
Ya keşke Hakan'la video çekse ya. İki de ben aynı videoları şey yapıp duruyor. Hiç video da göndermiyor. Üf. Ha arkadaşlar, biz yazın yeni eve taşınacağız işte. Orada çok güzel videolar çekeceğim. Arkadaş edinebilirsem. Ben neredeyse her şeyi ayarladım yani. Daireden son çıkan mı desem, katil oyunu mu desem. Hatta bak, slime'la katili birleştireceğim.
Slime videosu neden? Evet.
Eğer onlar katil slime malzemelerini saklayacak.
Katil bulmaya çalışıyoruz. Evet, biz de bulacağız.
Biz de bulmaya çalışacağız.
Evet.
Bir de siteçi ya sıkıntı olacak ya.
Burada slime yapacağız.
Çok çok zor olacak.
Ay.
Ama 5 kişiyiz. Geçiyorum lan. Şaka maka. Şaka maka geçiyorum.
Abla ben katil oyunda desem bir lokmada yanarım.
Lan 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 lan.
Bir lokmada yanarım. Katil beni vurur, öldürür, sonra ben bir lokmada yanarım. Niye ben katil oyunlarından fazla anlamam.
Ya hep bunlar çıkıyor lanet.
Evet. Ama ben onları seviyorum.
Ama güçlüsü
Evet.
çıkmıyormuş.
Evet ama çok tatlılar onlar.
Ya şu yeşilden almak istiyor.
Bakayım.
Legendary yazan.
Ama ben maviyi de seviyorum yani.
En ezik, en ezik.
Ezik. En.
Ha.
Aa.
En ezik, en ezik dedim. En eziğin bir üstü çıktı. Bir daha diyeyim bak. En ezik, en ezik, en ezik.
Ezik, en ezik.
En ezik.
En.
Gene bu çıktı.
Ha, gerçekten.
Yarışmaya katılıyorum. Yarışmaya katılıyorum. Adamı çocuğun üstünde zıplıyor.
Arkadaşlar ben yarışmayı hiç bilmiyorum.
Bu arkadaşı da tanımıyor. Bir pet mi şey yapsam ya. Al versem ondan.
<laughs> Arkadaşlar ama çok kötü bir şey.
Dur dur dur. Adı neymiş bunun? Ya adı neymiş Muhammed? Hepsini gönderiyorum vallahi ya.
Kime?
Kazanmak için, kazanmak için. Kendime ama zarar ediyormuşsun lan. Ya siktir, ben bunu düşünemedim. Küfür olduğundan bu videoyu kesin YouTube sahibi kaldıracak biliyor. Biliyorum, bir daha da küfür etmeyeceğim.
Evet, çok kötü bir şey. Küfür etmek.
Küçükken benim bir arkadaşım vardı. Sersemin tekiydi. Yani sersem derken sevmedim dedi.
Abla ama ben yeni evimize taşınana kadar ben büyüyerim. Seni arkadaş sanırım.
Hatta benim bir anım vardı ya o arkadaşla. Ben kreşte miydim, ana sınıfında mıydım? Berk miydi ismi neydi işte. Unuttum ismini. Onunla hep kavga ediyorduk.
Kreşte mi?
Ceza alınca oynamaya başlıyorduk. Niyeyse.
Niye?
Kafama hep yapbozlar atıp dururdu büyükçene.
O zaman sen küçük müydün?
Ama ben de onu bir güzel temiz döverdim ya.
Sen büyük müydün küçük müydün anlamadım ki.
Şimdi neredeyse onu hiç görmüyorum. Bu mahallede mi ne oturuyor Şahinali Mahallesi. Niğde.
İstanbul'da teyzem oturuyor desene.
Ne?
İstanbul'da teyzem oturuyor.
Aynen, İstanbul'da teyzem oturuyor. Ben İstanbul'da değilim. Niğde'deyim.
Ben de Niğde'deyim.
Niğde'de doğdum, büyüdüm. Niğde'nin cıvığını cıcığını çıkarttım.
Niye?
Sıkıcı çünkü. Az önce ben yandım mı?
Evet.
Bana mı?
Ne? Yandı mı? Ne yandı mı?
Eyvah.
Ne yandı mı? Ver ver ver.
<laughs> Aa, acıttı.
Ver. Ver ver. Hı, hı. O. Sen demek ki iki çok oynuyorsun. <laughs> Ben de bir tane oynayayım bari.
<laughs> Yandı.
<laughs> Aa.
Hadi bir daha. Aa, yarışmalara ben katılıyorum diyeyim. Sonra sana vereceğim. 2 tane oynayacağım.
Hı hı.
Kazanırsan bir tane ama. Ayaz Babat diye bir çocuk var. Kız mı erkek mi belli değil.
Ayaz. Evet.
Karakteri kız.
Şişko.
Belki oynayan erkektir ya da kızdır, vallahi bilemem.
Bilemem yani. Öyle bir tip yapmış ki.
Ya da kardeşinin hesabıyla oynuyordur. Ben bir kere kardeşimin hesabında oynamıştım, işte onu geliştirdim ettim.
Erkek karakteri yaptırdı beni. Erkek karakteri görünce çok şaşırdım.
Ya ucu ucuna şu çocuk birinci aldı lanet.
Yani ver çizeyim.
Yanmadım ki.
Aa, ben yanmıştım, sonra yarışmayı kazanmıştım.
Yanmadım ki.
Tamam o zaman. Abla o zaman parkura gitse, şu parkur ben çok seviyorum.
Lanet. Ah.
Şuradaki parkur.
Buraya kadar ben gideyim. Gerisini sen düşünüver. Aa, bu parkurda kalmadık da ne? Ben geçerdim.
Ay düştüm. Ay düştüm. Düşmedim. <laughs> Düşmedim ki.
Şimdi. Ha, düştüm. Ay düştüm derken.
Ay birisine trade atacağım azıcık.
Sıkıldım. Hayır ya, atma.
Yok etme.
Sonra seni yandırırlar.
Ay onu düşünsene.
Ay. Sıkıldım vallahi değil.
Ara ben geçiyorum galiba. Geçiyorum, yandım.
Yandın mı?
Ara yanmadım, şaka.
Bakayım.
İzleyince sen çok şaşıracaksın.
<coughs> Tamam.
İzleyince çok şaşıracaksın bu videoyu. <laughs> Ya. Aa, ben kaybedecek kazanıyor. Arkadaşlar bana şans dileyin. Burada çok proda değilim. Pro değilim demiştim.
Ben de oynayayım, videomuzun sonuna geleceğim.
Evet. İnşallah kazanırsın. Kazanana kadar videoyu bitirme.
Niyeymiş?
Oh. Aa, ben çünkü videoyu çok sevdim.
Niyeymiş? Tamam.
Yani amacım.
Reset atayım ben bir reset, doğduğum yere geri dönüyorum.
Reset atlamam düzgün bir şekilde.